Şimdi emekliler dört dörtlük her şeyi alıyor. Durmadan et diyor.
Yemin ediyorum şu altı senedir çektiğim hayatımın hiçbir döneminde çekmedim.
Bir kilo alacaksa taneye düştü şimdi.
Kafeler falan dolu. Oradaki madem ekonomi sıkıntısı var, oradaki bey, hanımlar ne iş yapıyor veya beyler ne iş yapıyor?
Millette para var abi.
Vallahi elhamdülillah alıyoruz ama <laughs> zor.
Allah olmayanlara yardım etsin. Herkes aldığının yarısını, çeyreğini almaya çalışıyor.
Abicim ben emekliyim. Şimdi emekliler dört dörtlük her şeyi alıyor. Durmadan et diyor. Ondan sonra ayda on sefer restorana gidiyor. Yılda iki sefer tatile gidiyor demeyi çok isterim.
Peki ne diyoruz abi?
Ama maalesef bunları diyemiyorum. Emekli emekliyor. Ben ilk emekli olduğumda yedi yüz yirmi milyon alıyordum iki bin iki. dört asgari ücrete tekamül ediyordu. Şimdi asgari ücret sekiz bin beş yüz olmuş. Ben alıyorum yedi bin iki yüz. Allah aşkına ya bunun adalet neresinde ben anlayamadım. Yetkililerimiz anladıysa bana anlatsın. Ben dört asgari ücret alırken bugün asgari ücretin altına düştüm. Yani adalet bu mudur? Onun için emekli emekliyor. Yani bakalım nereye kadar gidecek.
Peki abi önümüzde bir seçim var. Yani siz seçimlerden iki bin yirmi üçten ne bekliyorsunuz?
Vallahi iki bin yirmi üçten çok fazla bir şey beklemiyorum, açık söyleyeyim. Yani e, vatandaş bir ortak bilinç oluşturmuş falan değil. Okumayan bir vatandaşız. Yani vatandaş bir tarafı kafadan uydurma, dolma şeyleri kafasına koymuş. Başka gerçeği de kabul etmiyor. Hepimizin bol okuması lazım, araştırması lazım, sormamız lazım. Vallahi böyle olduğu gibi alırsak hiçbir yere varamayız.
Düzelmez dedi.
Efendim? Düzelmez abi, düzelmez. Yani bir tarafta dört dörtlük düşünen okumuş insanlar, bir tarafta hiç okumayan, kafadan dolma bilgilerle insanları etkilemeye çalışan insanlar. Bu böyle olduğu müddetçe olmaz.
Pazardan ihtiyaçlarımızı alabiliyor muyuz?
Alıyoruz, alıyoruz.
Herhangi bir sıkıntı?
Yok.
Vallahi cebinde para varsa alırsın. Yoksa yok.
Yani var mı emeklinin cebinde para?
Yok.
Siz ne yapıyorsunuz?
İşte alabildiğimizi alıyoruz, alamadığımızı almıyoruz.
Sizce şu an her geçen gün nereye doğru gidiyoruz?
Nereye doğru gidiyoruz? Tamamen kötülüğe gidiyoruz, yokluğa gidiyoruz, yoksulluğa gidiyoruz.
Peki iki bin yirmi üçte bir seçim var. Yani bir vatandaş olarak iki bin yirmi üçte ne bekliyoruz?
İnşallah iktidar değişir diyorum.
Düzelir mi değişirse?
Ya umut var. Her değişen insanda bir yirmi senedir artık bıktırdı. Ben bugün devlet, emekli devlet memuruyum. Yemin ediyorum şu altı senedir çektiğim hayatımın hiçbir döneminde çekmedim.
Yani yaşınız müsait, daha önce böyle bir kriz gördünüz mü?
Görmedim, görmedim. Ya kriz vardı, evet kriz vardı Bülent Ecevit zamanında filan ama bu kadar yokluk ve yoksulluk yaşamadım.
Pazardan ihtiyaçları rahatlıkla alabiliyor muyuz?
Evet, alabiliyoruz.
Yani herhangi bir sıkıntı.
Yok yok, hiçbir sıkıntımız yok.
Zamlar sizi etkilemedi.
<laughs> O kadar olacak etki.
Ne alacak işte, durum belli. Ne alacak? Bir kilo alacaksa taneye düştü şimdi.
Yani alamıyor muyuz?
Neyin alacak abi işte durum belli işte. Pazarın durumu belli. Böyle olmasın, böyle mi olması gerekir bu saatte?
Yani vatandaş için e, çabalıyoruz, uğraşıyoruz, enflasyonu düşürüyoruz falan diyorlar abi.
Hayır abi, hiç düşünme yok. Kendi zenginler kendi cebini düşünüyor. Devlet de onlardan ona oluyor. Devlet asgari ücret açık, açıklandı. Nasıl olacak bu?
Yani memnun edici bir rakam değil mi?
Efendim?
sekiz bin beş yüz.
Hayır abi, hayır, hayır. Kesinlikle ne emekliye verilen zam memnun ediyor, ne de asgari ücrete verilen zam memnun ediyor. Adam doğalgazın elektriğini ödeyemiyor ya. Onları düşür tamam, ben de memnun oluyorum. Benim girdim mi düşür. Enflasyonu düşür, pazarı düşür, ben de memnun oluyorum. Daha ne söyleyeyim yani?
Peki abi iki bin yirmi üçte seçim var. Ne olmasını isterdiniz? Ne bekliyorsunuz?
Yani?
Yani seçimlerde ne beklersiniz yani? Ne olmasını isterdiniz?
Yani seçimden yani hangisi gelirse gelsin bu enflasyonu düşürmesi lazım. Türkiye'ye bir refah bölümü çıkarması lazım. Onu yapabilecek kapasitedeki partilerin, partilerin gelmesi lazım.
Var mı öyle parti şu an?
Altılı masayı denemek lazım.
Valla e, kendimizce evet. Evet. Aynen.
Herhangi bir sıkıntı?
Elhamdülillah yok. Aynen.
Yani zamlar etkilemedi mi?
Etkiliyor ama insanların e, biraz kişisel e, sorunları o zamlar bence. Hani esnafın kendi yaptığı biraz da e, e, artışlar var. Evet alıyorsunuz ama bu hafta birinin ikisini alıyorsunuz, öbür hafta başkasını alabiliyorsunuz yani. Şimdi o kadar e, ekonomiyi bahsedersek özgürlük şey hmm, kafeler falan dolu. Oradaki madem ekonomi sıkıntısı var, oradaki bey, hanımlar ne iş yapıyor veya beyler ne iş yapıyor? Bir fincan on lira. Sen orada içebiliyorsan yirmi liraya kahveni, kırk liraya, elli altmış liraya içebiliyorsan bu ülkede ekonomik krizi yok.
Yani hiçbir sosyal hayat olmasın mı abla?
Olsun ama siz bunu düzenli bir şekilde gidiyorsanız yani e, krizde de bahsedemezsiniz. Yok öyle bir şey.
Yani kafelere gitmek ekonominin iyi olduğunu...
Kafelere, kafelere gitmekte kalmıyor ki insanlar. Ben görüyorum turlar, geziler, lokantalar ve lokantalarda bir e, porsiyon yemeğin ne kadar olduğunu siz biliyorsunuz. Sen e, çoğunlukla dolduruyorsan orayı, ülkede öyle bir şey yok veya en azından Konya'da yok. Onu söyleyeyim.
Siz yapabiliyor musunuz onları?
Orta halli evet, kendime göre.
Ekonomi gayet iyi, problem yok.
Orta halli evet, yani bir de var ama küresel var, bu dünyada var. Bunu siz kişileştir Konya'ya veya e, halka mal edemezsiniz. Dünya, dünya. Türkiye'de değil bu.
Rahatlıkla alıyor abi. Hiç sıkıntı yok abi. Millette para var abi.
Herhangi bir sorun yok.
Sorun yok abi. Sıkıntı yok.
Vallahi elhamdülillah alıyoruz ama <laughs> zor.
Fakire parayı.
Yani zamlar yordu mu bizi?
E, yoruyor tabii haliyle.
Peki bütçe nasıl denk geliyor?
Bütçe ben zaten eşim veriyor, ben harcıyorum. Çocuklar yardım ediyor, öyle geçiniyoruz.
Yani verdikleriyle bir şeyler alınabiliyor mu?
Emekli eşim. Elhamdülillah aldım. Şikayet etmeyelim, bizden beterleri var.
Çok şükür alıyoruz.
Herhangi bir sıkıntı.
Yok, şu anda yok.
Yani zamlar etkilemedi mi?
Ya şimdi veriyor. Biz de ona göre harcama yapıyoruz. Allah razı olsun, memnunuz yani. İnşallah e, verdiği zamlar da daha iyi olacak.
Sorun yok, alabiliyoruz.
Yani fiyatlar?
Bu hafta çok ucuz. Bu hafta yani her şey beş lira marul, altı buçuk sekiz lira arası mandalin. Yani normal yani bunun bir üretiminden kaynaklanan bir sorun var ama iyi yani.
Herhangi bir sorun, sıkıntı.
Yok, Allah'a şükür.
Zamlar sizi etkilemedi mi?
Ya zamlar ister istemez etkiler de ama bu bazen oluyor yani. Devletlerde de oluyor, ülkelerde de oluyor. Oluyor yani.
Düzelir mi?
İnşallah. Allah'tan ümit kesilmez, ümit varız.
Peki iki bin yirmi üç seçimlerinde ne bekliyorsunuz abi? Ne olmasını isterdiniz?
iki bin yirmi üç seçimlerinde ne olmasını isterim? Valla e, istikrara önem veriyorum yani. Bu gidiş bozulmaması lazım.
Yani hükümet devam etsin.
Devam etmesi lazım bence.
Allah olmayanlara yardım etsin. Herkes aldığının yarısını, çeyreğini almaya çalışıyor.
Peki hükümet düzeltiyoruz, çabalıyoruz, uğraşıyoruz diyoruz. Size bir yansıması oluyor mu?
Boş konuşuyor.
Öyle mi?
Boş konuşuyor. Bu kafayla düzelmez. Bu malın çok üretilmesi lazım. Tüketici ancak o zaman ulaşır bunlara. Türkiye'de tarımı, hayvancılığı öldürdüler. E efendim pazar esnafı şöyle satıyormuş da halden pazara şöyle pahalanıyormuş da bunlar da boş.
Evet. Zincir var.
Üretim, üretim, üretim. Başka yolu yok. İlla ve illa üretim yaptıracak.
Peki abi iki bin yirmi üçte seçimler var. Yani ne bekliyoruz, ne istiyoruz?
Kardeş, gelenler de bu tip politika uygulayacaksa Türkiye gene düzelmez. Önce kafayı bir silkelemek gerekir. Bir. İki, borçsuz bir bütçe yapmak gerekir. Vatandaş bütçeye baksın, ne olduğunu görür. Bilmem ne kadar milyar lira borçla başlıyoruz iki bin yirmi üçe. Nesini düzelteceğiz ki bu işin?
Evet.
Köklü politika uygulayacak insan ve insanlar lazım.
Değişim mi?
Değişim.
Kimle değişim abi mesela?
İşte şahıslara inersem hani parti propagandası yapmış olurum.
Anladım.
Ama söylüyorum bu, bu zihniyet üretimden yana değil, bir defa söyleyeyim.
Yani kolektif bir aklın gelmesi lazım.
Bun, bunlar aynen doğru. Bunlar bir değişmesi lazım, o kesin de. Gelenlerin de tekrar söylüyorum. Aynı politikalar uygularlarsa bitik. Halimiz bitik.
İktidar değil de zihniyet değişimi.
Çok doğru söyledin.
Teyzeciğim, ihtiyaçları rahatlıkla alabiliyor muyuz pazardan?
Tabii, tabii.
Herhangi bir sıkıntımız?
Yo, elhamdülillah güzel.
Zamlar etkilemedi mi?
O! Ne demek, ne demek. <chuckles> Allah hayırlısını versin kuzum, ne demek, ne demek.
Amin. Peki emekli ne yapıyor? Nasıl geçiniyor? Ne yaşıyor?
Vallahi çoluğu çocuğu olana zor. Bizler emekliyiz ama güzel yaşantımız var. Buna da şükür kuzum benim. He.
Teşekkür,
Rabbim başımıza iyi çobanlar versin. Hadi kuzum benim. İyi.
teşekkür ederim. Ekonomi nasıl?
Fena değil, iyi. Durumumuz iyi Allah'a şükür.
Geçimde sıkıntı yok.
Yok yok, Allah'ıma çok şükürler olsun.